Verileri Excel'e aktarmak. Programdaki raporları Excel'e aktarmak için araçlar menüsüne, buradan da listeler bölümüne girelim. Karşımıza gelen ekranın sol bölümünde Excel'e aktarabileceğimiz raporlar liste halinde gelecektir. Hangi raporu Excel'e aktarmak istiyorsak üstüne gelip listeyi çalıştır butonuna tıklayalım. Karşımıza bu raporun programdaki dizaynı gelecektir. Bu alandayken mouse'u sağ tıklayıp karşımıza gelen pencereden Excel aktar seçeneğini tıkladığımızda farklı kaydet penceresi gelecektir. Bu pencerede dosyayı kaydetmek istediğimiz yeri ve dosyanın adını belirleyip kaydet butonuna tıklayalım.